Tekrar bir Cumhurbaşkanlığı yarışı Türkiye genelinde nasıl sonuçlandı hatırlatalım. Belki televizyonu yeni açan izleyicilerimiz vardır. Günaydın diyelim. Bugün 16 Mayıs 2023 günlerden salı. Şimdi Türkiye genelinde karşımızdaki tablo Recep Tayyip Erdoğan %49.50 oy oranıyla ikinci turda, Kemal Kılıçdaroğlu %44.89'la yine ikinci turda yer alacak isim. İki isimli bir yarış olacak ve karşımızdaki oy pusulası nasıl derseniz hemen oy pusulasını da gösterelim. Diğer iki isim Sinan Oğan ve Muharrem İnce bu listeden çıktı. Cumhurbaşkanlığı yarışı listesinden çıktı. İkinci turda yarışacak isimler Recep Tayyip Erdoğan ve Kemal Kılıçdaroğlu olacak. Gazetelere döndüğümüzde Cumhuriyet Gazetesi, Cumhuriyet Gazetesi'nin manşeti kazanacağız ve muhalefet ya da Millet İttifakı onlar morali yukarıda tutmaya çalışıyor. Seçmenini yeniden 28 Mayıs'ta sandık başına çağırıyor. Milletin Cumhurbaşkanı adayı Kılıçdaroğlu seçmenlere ikinci tur mesajı yolladı. Kazanacağız. Cumhurbaşkanı seçiminin 28 Mayıs'taki ikinci turunda Erdoğan'la yarışacak Kemal Kılıçdaroğlu kurmaylarıyla sabah saatlerine kadar toplantı yaptı. Kılıçdaroğlu'nun toplantıda Erdoğan seçimi kazanamadı. Parlamenter sisteme, özgürlüğe, adalete yönelik mücadelemiz devam ediyor dediği kaydedildi. Seçim sonrasında dinlenmeden çalışmalarını sürdüren Kılıçdaroğlu yurttaşlara da mesaj gönderdi. Kılıçdaroğlu, sakın ümitsizliğe kapılmayın. Buradayım, siz de buradasınız, dik duracağım. Olan bitene dair net tespitlerimi size anlatacağım. Sonrasında hep birlikte bu seçimi kazanacağız dedi ve buradayım mesajını sosyal medya üzerinden de paylaştı. Kemal Kılıçdaroğlu'nun mesajından sonra gazetelerden seçtiğimiz diğer haberler var. Onlara da geçeceğiz. Yalnız YSK'nın aldığı kararlar var. Hemen bir hatırlatalım.
İşte seçmenin önüne gelecek olan o pusula. 28 Mayıs'ta Türkiye'nin önünde iki seçenek var: Recep Tayyip Erdoğan ve Kemal Kılıçdaroğlu. YSK kesin kararını açıkladı. Hiçbir aday ilk turda seçilebilmek için gerekli olan %50+1'i aşamadı ve seçim ikinci tura kaldı.
Milletimiz tercihini seçimin ikinci tura kalmasından yana yaptıysa onun da başımızın üstünde yeri var.
Bu seçimi ikinci turda mutlaka ama mutlaka kazanacağız.
YSK Başkanı Ahmet Yener oy pusulalarında sıralama değişikliğinin olmayacağını açıkladı. Erdoğan 1, Kılıçdaroğlu ise ikinci sırada yer alacak. 14 Mayıs seçimlerinin kesin sonuçları ise 19 Mayıs'ta ilan edilecek.
%50'nin üzerinde bir oy oranıyla bu turu bitireceğimize inanıyoruz.
Buradayım ve buradayım. Siz de buradasınız. Vallahi de billahi de sonuna kadar mücadele edeceğim. Buradayım.
28 Mayıs seçimine 12 gün kala ittifaklar seçmeni yeniden sandığa odaklamaya çalışırken Yüksek Seçim Kurulu açıkladı. Yurt içinde katılım oranı %88,92'ye ulaştı. Yurt dışında ise %52,69 oldu. Bu oran son 40 yılda genel seçimlerde katılımın en yüksek olduğu 3. seçim olarak kayıtlara geçti. Genel seçimlerde katılım oranı %93,3 ile 1987'de rekor kırmıştı.